Kısa Bilgiler kanalına hoş geldiniz. İnsanlar yüzyıllar boyunca gökyüzüne bakıp kuşlar gibi uçmanın hayalini kurdu. Bu hayal mitolojik hikayelerde ve çizimlerde yaşam buldu. Orta Çağ'da bazı mucitler kanat takarak uçmayı denediler. Ancak bu girişimler çoğunlukla başarısızlıkla sonuçlandı. 1900'lü yılların başında Orville ve Wilbur Wright kardeşler motorlu bir uçak yapma fikrine odaklandılar. WrightKardeşler, Wright Flyer adını verdikleri uçağı tasarladılar. Bu uçak kumaş kaplı kanatlara ve hafif bir motora sahipti. Ve 17 Aralık 1903'te Kuzey Carolina'nın Kitty Hawk kasabasında Orville Wright tarihteki ilk kontrollü uçuşu gerçekleştirdi. Bu uçuş yalnızca 12 saniye sürdü ve 36 metre yol kat etti. Ama insanlık için dev bir adımdı. Wright kardeşlerin başarısı modern havacılığın temelini attı. Kısa sürede uçaklar savaşlarda, taşımacılıkta ve keşiflerde kullanılmaya başlandı. Bugün uçaklar milyonlarca insanı her gün dünyanın dört bir yanına taşıyor. Wright kardeşlerin hayali artık insanlığın gerçeği haline geldi. Yeni bilgilerle görüşmek üzere.